90 bin taşeron işçiye kadro. Evet, kadro meclise geliyor değerli izleyenler. Ve özellikle HBS, radyoloji ve 4 Aralık mağdurları, bunun yanında tam kadro olmadık diyen belediye iktisadi teşebbüs işçileri, misafirhane çalışanları, kiralık araç şoförleri, yemekhane çalışanları ve kit çalışanları, bir kısım PTT ve TRT çalışanları. Şimdi bu konuyu niye tekrar gündeme getirdik? Çünkü şu anda bir ivme var ve sosyal konularla ilgili tabii ki çözüm paketlerinde her konu başlığa girmek için yarışıyor. Özellikle taşerondan kadroya geçişte mağdur olanlar için hükümetin direkt tabii ki bu konuda sözleri vardı. Birçok bakan geçti ama bu sözler hala diri bir şekilde yerinde duruyor. Hükümetin de bu konularda çözüm önerilerine evet getireceği ve bu konuda çözüm getireceği konusunda yoğun gayretleri, işte bunların hepsi bizim için çok önemli. 90 bin taşerona kadroda meclise gelecek olan bu tasarıyla HBS ve radyoloji çalışanların o anda yararlanamayan çalışanlar faydalanacak. 4 Aralık mağdurları burada önü çekiyor. BİT işçileri ayrı bir düzenleme bekliyor. Onlar direkt kurum uhdelerine geçme durumları var. Misafirhane, yemekhane, kit çalışanlarına kadro da burada önemli. Misafirhane deyimini açalım. Öğretmen evlerinde çalışanlar, özellikle bazı bölgelerde tatil ve benzeri sosyal hizmetlerle ilgili konaklama yerlerinde çalışanlar. Bu da tabii ki kamu kurumu olarak baktığımızda öyle. Kamu kurumu olarak değerlendirdiğimizde böyle. Yani demem odur ki yemekhane çalışanları, kit çalışanlara kadar hepsi hepimiz için çok önemli. Yani bu kadroyu alacaklar çünkü emekçilerimizin bir tanesini bile bu konuda ben niye bunu yaşayamadım, ben niye bu imkana kavuşamadım diye düşünecek olan tüm emekçileri kuşatan bir düzenleme bekliyoruz. Burada bir parantez açayım. Belediye iktisadi teşebbüs işçilerine olan durum farklı. Onlar kısmi kadro aldılar. Şirket işçileriyle beraber, yani pardon şöyle diyelim, şirketlerle beraber kamu iktisadi teşebbüs işçileri gibi değil, belediye iktisadi teşebbüs işçisi gibi bir formül oldu. Bu formül hala birçok krizi, birçok sıkıntıyı beraberinde getiriyor. 90 bin taşeron kadro meclise gelirken HBS, radyoloji ve 4 Aralık mağdurları da özellikle kadro verildiği günün birkaç gün sonrasına veya kadroya geçiş için verilen günün birkaç gün sonrasında işe girenler bu kadrodan ırak kaldılar. Yani bunları anlamamak mümkün değil. Tabii ki önemli. Misafirhane, yemekhane çalışanları ve kit çalışanları da burada haklarını istiyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Lütfen gelişmeleri benimle izleyin. Bu konuda artık sahada işleyeceğimiz önemli konulardan. Görüşmek üzere.